Merhaba, bu videomuzda Instagram'ın bugün yaptığı güncelleme ile Instagram'da bulunan keşfet ve arama kısmının nereye gittiğinden bahsedeceğiz. Aslında tam olarak gözümüzün önünde bir şey. Ancak pek çok kullanıcının bunu sorduğunu fark ettik. Öncelikle bugün yapılan güncellemeden biraz bahsedelim. Instagram'ın alt kısmında arama olması gereken yerde gördüğünüz gibi Reels videoları var ve şu an açılmadı ama normal Reels videoları geliyor. Şimdi ana sayfaya geldiğimizde kullanıcıların gözden kaçırdığı şey üstte bulunan DM kısmında. Hemen bu mesaj atma kısmının yanında arama butonu bulunuyor. Yani keşfet videolarımız artık burada. Buradan eskisi gibi arama yapabilir ve aşağıda bulunan bölümden keşfetteki içeriklere bakabiliriz. Peki Instagram bunu neden yaptı diye soracak olursanız sebebi çok basit. Biliyorsunuz ki Instagram son zamanlarda TikTok'u satın almaya, piyasadan silmeye çalışıyor. Bunun için de Reels videolarını uygulamaya getirdi. Reels videolarını biraz daha öne çıkarmak için Reels videolarını öne aldı. Bunun için keşfetten fedakarlık etti. Ancak bu güncelleme ileride etkili olacak mı? TikTok'u geri planda bırakacak mı? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Başka sorularınız olursa videonun altından yazabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.